Merhabalar. Susanoğlu'ndan herkese merhaba. Yine güzel bir gün. Suya indik nasibimizi aramak için. İlerleyen dakikalarda avlanmaya başladığımızda size bunların görüntülerini de atacağım. Oltası suda olan tüm hobidaşlara rast gelsin diyorum. Susanoğlu'ndan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yine bir balığa çıktık. Balıkta kısmetimizi aradık. Kısmetimizde birkaç parça çupra var. E, tral var. Mercanlar var. E, çok fazla mercan yakalandı. Bugün kısmetimizde mercan yine her zamanki gibi fazlaydı. Bugün bir mercan köftesi yapmayı deneyeceğim. E, onun tarifini vereceğim sizlere. Öncelikle filetosu çıkarılmış mercanlar var. Yanında maydanozumuz ve biraz yeşil soğanımız var. Ee, bir miktar kaşar peyniri ekleyeceğiz bunun içerisine. Rondodan geçireceğiz. Tuz ilave edeceğiz. Daha sonra hazırladığımız harcı silindir şeklinde getireceğiz. Biraz dinlendikten sonra da onu dilimler halinde kesip e, tavada kızartacağız yağda. E, izleyelim bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz balık köftemizi biraz dinlenmesi için buzdolabına bırakıyoruz.
May the darkness take control.
Evet arkadaşlar, buzdolabında dinlendirmiş olduğumuz balık köftelerini şimdi kızartmak için dilimleyeceğiz.
Suck it smoke, breathe sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control.
Evet arkadaşlar, şimdi kızartma işlemine başlıyoruz. Önce köftelerimizi normal una buluyoruz. Galeta unu kullanmıyoruz veya mısır unu kullanmıyoruz. Zaten içerisinde yeterince e, besleyici şeyler var. Onun için gerek yok. Yağımızın ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısındıktan sonra köftelerimizi kızartma işlemine geçeceğiz.
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer.
Evet arkadaşlar, bir tarafı kızardı. Şimdi diğer tarafını kızartıyoruz. Çok fazla yakmamaya özen gösterelim. Balığın o lezzetini kaybetmeyelim. E, hafif sulu olursa, yumuşak olursa çok daha lezzetli olacaktır. Şimdiden hepimize afiyet olsun.
So I've come to the Illusion. I'm just one man amongst thousands. In this world I loathe, I'm sure they'll do fine without me. The chemicals in my head don't work as yours, 'cause everything's a little bit happy.
Evet arkadaşlar, uğraşlarımızın sonucunda masamız hazır. Birazdan yemek bölümüne geçeceğiz. Bize afiyet olsun şimdilik. Hakkınızı helal edin. Herkese iyi seyirler.
Strike me thunder. Let me get closer to the light. Let me go under the water.